Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde Nominalisierung mit zum, yani eylemden isim haline zum edatıyla geçme konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dokumentieren, belgelendirmek. Die Dokumentierung, belge. Alle Geschäftsvorgänge werden genau dokumentiert. Tüm ticari süreçler tam olarak belgelenmektedir. Alle Geschäftsvorgänge, tüm ticari süreçler, genau, tam olarak, dokumentiert, belgelenmekte anlamında. Werden dokumentiert, belgelenmekte, o sürecin içerisinde anlamında kullanılmaktadır. Şimdi bunu zu ile birleştirecek olursak, die Dokumentierung demek ki datiflikten dolayı der'e dönüşecek ve zur Dokumentierung olacak. Örnek cümleye baktığımızda zur Dokumentierung aller Geschäftsvorgänge brauchen wir Zeit. Tüm ticari süreçlerin belgelenmesi için zamana ihtiyacımız var. Demek ki burada zur Dokumentierung belgeleme için, belgelenmesi için, aller Geschäftsvorgänge tüm ticari süreçlerin, brauchen ihtiyaç anlamında, Zeit zaman. Tüm ticari süreçlerin belgelenmesi için zamana ihtiyacımız var diyecek olursak demek ki zur Dokumentierung aller Geschäftsvorgänge brauchen wir Zeit demiş oluyoruz. Abgeschlossen, der Abschluss. Abgeschlossen, kapatmak, kapanış diyecek olursak der Abschluss deriz. Verträge werden abgeschlossen, sözleşmeler imzalanıyor anlamında, kapanıyor. Tabii biz buna Türkçe karşılığı olarak imzalanıyor deriz. Dolayısıyla sözleşmeler imzalanıyor diyecek olursak Verträge werden abgeschlossen demiş oluruz. Dikkat edildiyse der Abschluss datiflikte dem'e dönüşecek, zu ile birleşecek olursa zum, dolayısıyla zum Abschluss olacak. Zum Schulabschluss mezuniyet anlamında, Schul, Schule yani die Schule okuldan geliyor ve mezuniyet diyecek olursak demek ki zum Schulabschluss demem gerekir. Zum Schulabschluss wünsche ich viel Glück. Mezuniyet için mutluluklar dilerim anlamında. Zum Schulabschluss wünsche ich viel Glück demiş oluruz.
Erteilen, emir vermek, die Erteilung, emir. Die Baugenehmigung wird zügig erteilt. İnşaat ruhsatı için hızlıca emir verilecektir. Die Baugenehmigung inşaat ruhsatı anlamında, zügig hızlıca hemen anlamında, wird erteilt emir verilecektir anlamında. Dolayısıyla inşaat ruhsatı için hızlıca emir verilecektir diyecek olursak Die Baugenehmigung wird zügig erteilt deriz.